Ümit Hatip. Kaçtan başlıyorsun? Evet, söyle bakalım. Bir görelim şöyle. Eski ağamız 500 lira. Biraz alkış yapalım abi. Bak çekim var. He?
500 liradan başlıyorum.
Teşekkür ediyoruz. Mehmet Keskin.
600.
Özkan Acar.
650.
Ya ben buraya yazmışım.
700 lira. 700.
700 lira Göksel Keskin.
800.
800 lira Coşkun.
950.
Evet Bülent Bey.
1000 lira.
Teşekkür ediyoruz. 1000 lira dedi. 1250 Serdar kardeşimize teşekkür ediyoruz. Evet. Eski ağamız.
1300.
1300. Teşekkür ediyoruz.
1350.
1400. 1400 yaptı. Yılmaz Acar Bey.
1450.
1450 yaptı Erdal kardeşimiz. Kuru Erdal. Bizim yakışıklı Erdal'ımız. Evet.
1500.
Murat kardeşimiz 1500 yaptı.
1550.
Evet, Özkan Acar 1550.
Ben Yeşimli Köyü'ne 100 TL bağış yapıyorum. Çekiliyorum. Teşekkür ederim. 100 TL.
100 TL bağış yaptı ve arkadaşımız çekiliyor. Tamam. Teşekkür ediyoruz kendine. Kaldır o sandalyeyi. Ya, tamam, tamam.
Ben Yeşimli Köyü'ne 100 TL bağış yapıyorum. Ben de çekiliyorum.
Tamam.
1550.
1550 eski ağamız.
Ben de 100 milyon verip çekiliyorum.
Mehmet Keskin arkadaşımız 1500 1650 yaptı ve çekildi. 100 lira bağış verdi. Çekiliyoruz. 1550. 1650 Serdar kardeşimiz.
1700.
1700 Bülent kardeşimizden.
Ben de bağışımı yapıp çekiliyorum. Teşekkür ediyorum. 1800.
1800 lira eski ağamızdan.
2000 lira.
2000 lira Serdar kardeşimizden teşekkür ediyoruz.
Bu köye 2000 lira, 2100.
2100 Bülent kardeşimizden.
2150.
2150 dedi.
2250.
2250.
2300.
2300.
350.
2350.
2400.
2400 dedi.
Ben de şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Alana hayırlı uğurlu olsun. Ben de 100 bin lira bağış yapıp çekiliyorum. 2450.
Teşekkür ediyoruz.
Ben de hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ben de çekiliyorum.
Şey,
100 lira da ben bağış yapıyorum. Yeni ağamıza hayırlı uğurlu olsun diyorum.
evet. Serdar Bey.
2500 lira.
2500 lira. Arkadaşlar. Bir alkışlayın.
Değerli Yeşimli köylüler, değerli büyükler, değerli küçüklerim. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. 1000 kilometre yol katı buraya geldiniz. Hepinize ayaklarına sağlık. Belki biz bir şeyler tattık ama siz de yoruldunuz. Haklarınızı helal ediniz. Ben kimsenin ağası değilim. Yeşimli köyüne hizmet etmekten, çalışmaktan gurur duyan bir kişiyim. Ve bunu da ömrüm sonuna kadar devam ettireceğim. Yok Akkuş olmuş, yok Hatip olmuş, yok Kaya olmuş, hiç önemi yok. Hepsi Yeşimli köyüne çalışıyor, hepsi Yeşimli köyüne gidiyor. Ben burada koç yok ama koça bir miktar koyduk biz. 1000 lira kadarı. Bu 1000 lirayı ben annem ve babamın ruhu için köy camisine bağışlıyorum. Benim canım et istese alıveririm. Allah'ıma çok şükür. Sizlere diyeceğim, kimse ağa değil, kimse paşa değil. Hepsi Yeşimli Köyü'nün hizmetkarıdır. Ve bu durumda Yeşimli Köyü muhtarı Celal Akkuş ve Bekir Acar ve yönetim kuruluna çok teşekkür ediyorum. Böyle bir organizasyon yaptıkları için ve bu güzel günü bize yaşattıkları için onlara çok teşekkür ediyorum. Hayırlı eğlenceler diyorum, iyi günler diliyorum.
Etkinliği çok güzel buldum. İftihar ediyorum.
1997'de resmiyete geçmiştir derneğimiz. Ben 30 yıldır bu derneğin içindeyim. Aktif görev almaktaydım. İki dönemde başkanlık yapıyorum. Ve geldiğimden günü bu yanıya İstanbul'da Kağıthane'de bir 350 metrekare bir yer aldım. Mülkiyetini aldım. Karşı merkezimizi Gebze'deki Beylikbağı'nda, orasını da kapalıydı, iki kat. Orasını da daha önce ben yapmıştım. Bu şekilde Yeşimli Köyü'ne gerçekten geleceğine, geçmişine, Gelecek gençliğimize bir şeyler yapmaya çalıştım. Bu pikniği de bu sene köyde düşündüm. Dedim ben ne olursa olsun yapacağım. En güzelini yaptığımı düşünüyorum ve sizlerin katkısıyla işte rica ettik. Sizler bir pek bundan bir küçük bir para aldınız. Sizlerin de emeği var. Mutlaka hakkınızı helal edeceksiniz. İnşallah daha iyi olur. Benim de bu yıl sonu inşallah bir aksilik olmazsa biz bu şeyi gençlere devredeceğiz. Gençler daha biz bundan sonra onlara yardımcı olacağız. İnşallah bu şekilde bu şeyi ben Yeşimli Köyü'ne armağan ediyorum ve İstanbul'daki hanımım Mavili veyahut da şey ismi Fadime Acar'a armağan ediyorum. Oğlum Murat Acar, Serhat Acar, kızım bankacı Aysun Hanım'a, torunlarım Deniz, Arza, bunlara ediyorum. Onları öpüyorum. Yani gerçekten onları özledim yani. Bak 3 gün oldu geleli, hepsini özledim. Seviyorum onları. Ha. İnşallah Ali Bey bunları kesmez. Bunları verir. Onlar da mutlu olurlar inşallah. Ben teşekkür ediyorum. Şenlik gerçekten güzel geçti. Siz de gördünüz, kalabalıktı. Yani başkanlarımız geldi, köy komşularımız, dernek başkanları geldi. Ondan sonra ne bileyim bayanlarımız burada oynadı, zıpladılar, piknik yaptılar. Kendi yuvamız, böyle babamızı, anamızı ziyaret ettik. Komşuları ziyaret ettik, bayramlaştık. Çok güzel bir şey oldu yani. Ya benim bir de şunu söyleyeyim. Gerçekten benim yapımdan dolayı kimseye kırılmıyorum. Çok sabırlı bir adamım. Yani hep de böyle devam edeceğim. Çünkü niye? Bu şeyin ne verirsem demiş o gider seninle. O da yalan, bu da yalan demiş. Var biraz da sen uyalan diye bir buradaki gelemeyen arkadaşlarımıza, izin alamayan arkadaşlarıma buradan onlardan özür diliyorum. Bu sene orada yapamadım. İnşallah sene orada da yaparlar. Onlara haklarını helal etsinler. Çok çok selam söylüyorum. Onların hepsini öpüyorum. Derneklerine sahip çıksınlar.
Teşekkür ediyorum. Aileme öncelikle çok teşekkür ediyorum. Burada göründüğü gibi bana çok büyük destek verdiler. Cesaret verdiler. Maddiyatın bir önemi yok benim için. Cesaretin ve güvenin çok önemi var. Sağ olsunlar amcalarım, yengelerim, kardeşlerim bana çok büyük destek verdiler. Ben de onların desteğini inşallah mağdur etmeyeceğim. Onların alnını aşağı eğdiğimde hep yukarı bakacaklar. Alnları ak olacak. Kendime yakışanı yapacağım inşallah. Yeşimli Köyü'ne hayırlı olsun diliyorum. Ve sözü Ziya amcama veriyorum.
Ben de bu şenliği çok güzel buldum. Allah izin verirse bundan sonra daha güzel olsun. Yeğenimin ağa olması beni onurlandırdı, gururlandırdı.
Önüne bak.
Elimden gelen maddi manevi yeğenime yardımcı olacağıma söz veriyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Yüksele bir yüksele.
Ben de Yeşimli Köyü muhtarı ve dernek yönetimine teşekkür ediyorum. Bu arada da yeni ağa seçilen yeğenim Serdar Akkuş'a ayrıyetten teşekkür ediyorum. Her zaman onun yanındayım. Sonuna kadar destekçisiyim. Yeşimli Köyü'ne hayırlı uğurlu olsun. İyi ki böyle bir yeğenim varmış da ağa olmuş. Ben de onun için gururluyum ve onurluyum. Teşekkür ediyorum.